Arda Güler gelecek sezon daha fazla süre alacak. Bu sözler Real Madrid'in yeni teknik direktörü Xabi Alonso'ya ait. Xabi Alonso, Real Madrid'in Kulüpler Dünya Kupası'nda sahneye çıkacağı El Hilal karşılaşması öncesinde düzenlediği basın toplantısında Arda Güler ve Endrick hakkında bu sözleri söyledi. İki oyuncunun da gelecek sezonda daha fazla süre alacağını söyledi. Hatta Arda Güler'i biraz daha ilgilendiren taraf Modric örneği vermesiydi. Modric'in de ilk yıllarında çok fazla süre alamadığını ama sonrasında takımın kilit oyuncusu haline geldiğini söyledi. Arda henüz yirmi yaşında. Geçen yıl biraz özgüveni düşmüştü. Sezon içerisinde çok fazla oynayamadığı dolayısıyla da paslarda da riskler almıyordu. Ama Carlo Ancelotti son dönemde daha fazla süre şansı verdi ve Arda için de bir söz söylemişti. Arda merkez orta saha olursa, yani Kroos'un ve Modric'in yolundan giderse Real Madrid'in hatta dünyanın en büyük futbolcularından birisi haline gelir demişti. Xabi Alonso da bu görüşe sahip mi emin değilim. Xabi Alonso Arda ile daha önce görüştüğünde Arda'nın bu takımın kilit oyuncularından birisi haline gelebileceğini söylüyordu. Mayıs ayında daha Real Madrid'le sahaya çıkmadan, Real Madrid'le antrenmana çıkmadan önce bile Arda ile bir görüşme yaptığı iddia edilmişti. O görüşmede de Arda'nın yeteneğine inandığından bahsetmişti. Yani Arda'nın önünde yeni sezonda yepyeni bir şans var ve o biraz düşen özgüvenini toparlayıp tekrardan damga vurmaya devam edecektir. Arda'nın ben merkez orta sahada çok daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Yani Kroos'la Modric de on numara olarak gelmişti ve oyunu yönlendiren, takımın beyni olan isimler haline gelmişti. Arda'da da bu kumaş var. Bence sağ önde oynamayı çok sevse de, gol atmayı daha fazla sevse de Real Madrid'de merkezleşirse çok daha etkili olabilir. Maç anında duruma göre öne de gidebilir. Zaten Real Madrid arkaya hamle yaptı. Öne yavaş yavaş hamleler geliyor. Xabi Alonso dört iki üç bir ya da dört üç üç oynayacak. Yani ya merkezde ya sağ önde Arda'yı biz göreceğiz. Artık Kulüpler Dünya Kupası sezon sonunda Xabi Alonso'nun ne oynatacağını bize gösteriyor. Yeni sezon hazırlık dönemi başladığında da iyice umarım Arda performansını arttırır. Bu sezon Arda Güler'den çok fazla umutlu olduğumu söylemem lazım. Xabi Alonso daha genç, oyuncularla daha iyi anlaşan bir teknik direktör. Onun elinde Arda Güler'den yepyeni bir makine çıkmasını umut ediyorum. Arda'ya başarılar. Görüşmek üzere.